Emeklilikte yaşa takılan E Y T ile ilgili Memur Sen öyle bir açıklama yaptı. Memur Sen E Y T ile ilgili neler dedi neler. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, kanalımıza yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. İşte konu ile ilgili haber. Memur Sen Kütahya İl Temsilcisi Fatih Köse yaptığı açıklamada E Y T düzenlemesi aylık bağlama oranının yükseltilerek düzenleme yapılmasının gerektiğini söyledi. Memur Sen Kütahya İl Temsilcisi Fatih Köse yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
E Y T'liler, emeklilikte yaşa takılan arkadaşlar, geçmişten beri bu hususta e, ciddi bir talep olduğunu biliyoruz. İnşallah bu süreçte de e, sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi sürecinden sonra bunlarla ilgili çalışmalara başlanacak. E, ben ümit ediyorum e, arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın bu noktadaki beklentileri karşılanır. Tabii meselenin çözümünün çerçevesi çok önemli. Emeklilik e, maaş bağlanma oranlarıyla birlikte bu mesele çözümlendiği zaman e, anlamlı olur. Yoksa bugün itibariyle işte iki bin beş yüz lira aylıkla e, bu meseleyi çözdük demek e, meselenin çözümü anlamına gelmez. Bu noktada hükümetin de çalışma yapacağına e, na dair e, ifadelerini hükümet yetkililerinden bizler duyduk, işittik. Bizim de zaten bu noktada e, sendikalar olarak bütün sendikaların talepleri var. Memur Sen olarak da bizim de aynı şekilde bu noktayı gündemde tutuyoruz. Bir seçim kaygısından, seçim çalışmasından uzak bir şekilde meseleler çözümlendiği zaman kamunun genelini memnun edecek sonuçların alınabildiğini görüyoruz. üç bin altı yüz ek gösterge meselesinde biz buna şahit olduk. Sözleşmelilikte aynı şekilde inşallah bunu yaşayacağız. E Y T'de de ümit ediyorum ki bütün beklenti içerisinde olan çalışanlarımızın sorunlarını inşallah birlikte çözeriz ve yarınlara daha güçlü bir şekilde yolculuğumuza devam ederiz.
Yani asıl olan burada aylık bağlama oranlarında düzenleme mi yapılması gerekiyor?
Kesinlikle, yani sadece E Y T'yi iş günü bağlamında çözerseniz, aylık bağlama oranları düşük olursa bu noktada yine tatmin edecek bir sonuca ulaşamayız. İkisinin birlikte değerlendirilmesi ve çözüme ulaşması bizim hedefimiz. İnşallah hükümetin de bu noktada çalışma yapacağına dair ifadeleri hükümet yetkililerinden duyuldu. Bundan sonraki süreçte inşallah bunun üzerinde hep birlikte çalışacağız.